Merhaba çocuklar. Benim adım Bilgecan.
<laughs> Dikkat edin.
Uzun huysuz adımız, biraz ekşi tadımız. Yine de
Ülkemize hükmeden kara bir vezirim ben.
Beni koparma. Festivalimize hoş geldiniz. Uzun süredir yapılmayan bu festivali tekrar yapmak istedik.
Hayrola Keloğlan? Bir eksik mi var dedin? Anlamaz. Zavallılar. Yoksa siz bunları mı arıyordunuz? Olmaz dedim festival. Benden izin almadan. Neredesiniz siz?
Sinirlenme Kara Vezir, hemen çağırıyorum. Sevgili seyirciler, huzurlarınıza köyümüzün en sevimli elma şekerleri geliyor.
Şey vardı ya, hatırladınız mı?
Hatırladım. Şimdi görürsünüz siz.
Vezirim.
Sizlere de izlettik. Köyümüzdeki festivalin artık sonuna da geldik.